Şurasını yapacağız. Daha büyük bıçak.
Nasıl tüketeceksiniz bunu?
Zaten dış kısımlarını şimdi et sote gibi, onu ciğer sote gibi yapacağım. Biraz haşlayıp suyunu dök, boşaltacağım. Ondan sonra kavuracağım. Dağdan topluyoruz. Yerde oluyor bu. Şimdi yağmur yağdığı için mantarlaştı ortalık. Tüketimi, yani bunu öbür mantarları haşlamıyoruz da bunu biraz haşlayıp suyunu dökeceğim. Ondan sonra pişireceğim. Bu bir yer mantarı. 2-3 kilo büyüklüğünde büyüyebiliyor. Kopardığımızda suya koyunca yine büyüyor. Hatta bana koy dediler ama ben kestim hemen. Nasıl içini merak ettiğim için. Şimdi doğrayacağım bunu. Suda kaynarlayacağım. O suyu dökeceğim. Tekrar yağda kavuracağım et gibi. Üzerine domates, soğan ve biber koyacağım. Yeşil biber. Ve mantar piştikten sonra sumakla yeniyor.